Arkadaşlar selamlar, ben Canberk Ozturk. Bugünkü videomuzda sizlere Amazon FBA gerçekten karlı bir iş mi? Ne kadarlık bir bütçeyle başlarsanız karlı olabilir ve ne kadarlık bir bütçeyle zarara döner bu iş? Bunu getirdim karşınıza. Aslında videonun ismine Amazon FBA'in sermayesiyle alakalı bir şey koyacaktım. Sonradan aslında tam konuşmak istediklerim sermayeyle alakasız olduğunu fark ettim. Çünkü sizlere benim bir haftalık bir Amazon hesabımın içerisinden kazancımdan ne kadarı kar kalıyor, ne kadar kazandım ve bunun ne kadarı Amazon'a gitti, ne kadarı bana kaldı, bunları en iyi şekilde, en detaylı şekilde görebileceksiniz. Belki de ilk defa YouTube'da bunu gösteren kişi olabilirim şu anda. Çünkü insanlar genelde bu hesabı göstermek istemezler. Neden göstermek istemezler? Ya satış yapmıyorlardır, kandırıyorlardır sizi. Ya da yaptıkları satış sadece reklamdan gelen paralarla yaptıkları satış. Aslında ortada sıfır net kar vardır. Bu yüzden göstermek istemezler. Bu yüzden bizim karımız ne kadar bunu görebileceksiniz. Bu işin gerçekten karlı olup olmadığını, ucuza bir ürün koyarsanız neler olabileceğini sizlere gayet net bir şekilde anlatacağım. Şimdi gelin bakalım Amazon'un arkasındaki gerçekten dönen hesaplara arkadaşlar. Bunu canlı canlı tam gününe gününe size kendi satışlarımdan getirdim. Yani buna sahte deme imkanınız yok. Yanlış deme imkanınız da yok. Karşınızda bildiğin numaraları kuruşu kuruşuna göreceksiniz şimdi. Bu videoyu niye çektiğimi son olarak söylemek istiyorum. Bazı eğitim satan arkadaşların insanları Amazon FBA'ye yönlendirmesinden dolayı yanlış yönlendirmeler olabiliyor. Neden? Çünkü Amazon FBA herkese göre değil arkadaşlar. Bunu belirtmek gerekiyor. Eğer paranız yoksa, tecrübeniz yoksa bu işte başarısız olma şansınız yüksek. Ben genelde her şeyde insanları destekleyen, enerji veren, pozitif enerjisiyle bilinen bir insanımdır. Ama bunun gibi işte gerçekleri, numaraları, rakamları konuşmamız gerekiyor. Ben de bugün size onları getirdim ama şunu söylemek gerekiyor en baştan. Eğer sermayeniz yoksa, ne kadar sermaye olduğu hakkında konuşacağız. Ama belirli bir paranız yoksa ve belirli bir tecrübeniz yoksa, bu tecrübeyi neden istiyoruz? Çünkü özgüven gerekiyor. Nakit akışını sağlamak tamamen özgüvenle paralel gidecek bu işte. Siz eğer özgüveniniz varsa para kaybetmenize rağmen ilk başlarda o parayı çevirecek bir özgüveniniz varsa, bunu biliyorsanız, araştırmalarınıza kendinize güveniyorsanız, yani kısaca ticarette bir tecrübeniz varsa bu işte daha başarılı olabilirsiniz. Ama bu yoksa nakit akışında çok problem yaşayacaksınız. Tabii ki de bir de disiplin de çok önemli. Disiplin de gerektiren bir şey. Bu ciddi bir iş. Dropshipping gibi, arbitraj gibi iş değil.
Ve burada para kaybetme de var. Yüksek paralar kazanma da var. İnternette şartsız koşulsuz kazanabileceğiniz en yüksek miktarları bu işin içerisinde kazanırsınız. Yani e-ticaret olarak söylüyorum. Ancak bu iş dediğim gibi paranız yoksa başka bir iş yapın. Bekleyin, kazanın, biriktirin. Yani başlamayın bu işe. Ondan sonra başlayın. Ciddi anlamda zarar görebilirsiniz ve zaman kaybedebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim baştan. Şimdi gelelim arkadaki kazançlara. Biliyorsunuz bu kanalda her zaman dürüstçe her şeyi size anlatmaya çalışıyorum. Bu da o videolardan bir tanesi. Gayet net bir şekilde göreceksiniz şimdi. Burası benim Mayıs 2020 ile Mayıs 7 2020, Mayıs 16 yani 14-15 günlük bir süre içerisinde, 2 haftalık bir süre içerisinde yaptığım satışlar. 2919 dolar, yani neredeyse 3000 dolarlık bir satış yapmışız biz. Bu ürün ilk girdiğimiz 15 günün satışları arkadaşlar. Ve ilk 2 hafta için bu mükemmel bir rakam, muazzam bir rakam. Bu büyük ihtimalle ilerleyen zamanlarda 2 haftada 15.000, 20.000 dolara yakın olması bekleniliyor bunun. Umarız ki bu şekilde iyi giderse olacak zaten. Ama dediğim gibi ilk 15 gün 3000 dolarlık bir satış gözüküyor. Sizin de görebildiğiniz üzere. Product Charges kısmında 2000 bu cebe giren rakam. Eksi 440 görüyorsunuz. Amazon Fees diye geçiyor. Her ürün sattığınızda ürün fiyatınız neyse %15'i bu ürünün kesilir. 15 dolara bir ürün satıyorsanız bunun %15'ini Amazon alır arkadaşlar. Ne satarsanız satın %15'ini Amazon'a vereceksiniz. Bu kesin bir kere. Şimdi bir de işin içine shipping fees gelir arkadaşlar. Bu shipping fees aşağıda gördüğünüz üzere shipping charges yazan kısımda eksi 340 diyor. Bu 340 neye göre hesaplanıyor? Ben şu anda Amazon FBA değil FBM yapmak zorunda kaldığım için pandemiden dolayı Amazon fee ile FBA fee farklı şeyler arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. Bu shipping fees her sattığınız ürüne göre değişir. Bunları hesaplayacağız. O yüzden sadece shipping fees yazıyorum. Şu an karşımıza çıkacak olan masrafları hesaplıyoruz. Onun dışında karşınıza bir de selling fees çıkacak. Subscription fees. İşte bu Amazon'a aylık ödenen ücret. Onun dışında cost of advertising'e geldik. Bu cost of advertising kısmı en önemlisi zaten. Ben burada 2919 dolarlık bir satış yapmışım. Ama bunun 502 dolarını reklam vermişim. 502 doları reklama gitmiş. Yani eğer 502 bölü, şu an hesap makinesindeyiz. 502 bölü hesap makinesini aldım. 502.08 bölü 2919.67 yaptığımızda bu ürün satışlarından %17'sini reklama vermişim arkadaşlar. Çarpı 100 dediğinizde reklama verdiğiniz ana satıştan oranı buluyorsunuz. Yani bu kadar cebe girmiş, bu kadar çıkmış gibi düşünebilirsiniz. 502 harcamışız, reklam yapmışız. Bu kadar da para girmiş cebe o reklam karşılığında. Buna cost of advertising Diyoruz. Yani biz 2 haftada reklama 502 dolar para harcamışız. 11.24 bu eskiden sattığım bir ürünle alakalı bir şey. Şu anda bir önemi yok. Closing balance'a geldiğimizde total balance işte bunların hepsini çıktıktan sonra 2445 kalmış. Unavailable balance kısmı da farklı bir şey. Satışı yaptıktan belirli bir süre sonra o paranın size almanıza izin veriyor. Yani bu paranın şu kısmı bana ayın 21'inde gelecek. Ondan sonraki kısımda 2094 kısmı da bu satışlar yeni geldiği için bir hafta sonra gelecek bu 2094. Yani kısaca burada parayı hemen alamıyorsunuz. Bir kere bu konuya değinmek istiyorum. Şimdi nakit akışını sağlama kısmı işte burada devreye giriyor. Ben bu parayı hemen alamayacağımı zaten biliyorum. Ama bunu işe yepyeni başlayan bir insan bunu büyük ihtimalle bilmeyecek. Ve burada bir duracak. Çünkü daha ben satışları yaptım. Kaç hafta geçti? 2 hafta, 3 hafta oldu. Paramı hala alamadım. E şimdi yeni ürün sipariş etmem lazım. Nasıl paramı geri alacağım? Buna gelecek konu yavaş yavaş. Ki geliyor da zaten. Amazon FBA'de bu sıkıntıyı herkes yaşıyor ilk başta. Ben de yaşadım bu sıkıntıyı. Çünkü ürün iyi gidiyorsa eğer, satış yapıyorsanız stok almanız gerekecek bir daha. Ürünü stoğunu doldurmanız gerekecek. Böyle bir sıkıntı hop patlayacak başınıza. Ama asıl konumuz bu değil. Stok konusu değil. Ben bu paranın zaten 7 gün sonra, bir hafta sonra geleceğini biliyorum. Çok şükür para sıkıntım da yok. O yüzden bu para bir hafta sonra gelse de 2 hafta sonra gelse de acelemiz yok. Bir sıkıntı yok. Ama paraya ihtiyacı olan, bu işi borçla yapan bir insan bu paranın hemen gelmesi için can atacak. O yüzden böyle bir kötü bir yan var. Eğer biliyorsanız işinizi ama ve paraya ihtiyacınız yoksa bunun bir önemi olmayacaktır. Şimdi buraya tüm cebimizden çıkan masrafları yazdık. Tabii ki bunun dışarısında bir de cost of product var. Cost of product da ürün maliyeti. Bir de shipping to Amazon masrafı olacak tabii ki. Bu da Çin'den çıkıp Amazon'a ürünü gönderdiğiniz miktar arkadaşlar. Kargo miktarı ürünün ağırlığına, kilosuna, büyüklüğüne göre değişir. Buraya eklememiz gereken bir şey daha var. Aylık ödenen seller fee'nin altına ekleyebiliriz bunu bence. Amazon FBA fees arkadaşlar. Yani bu işi yaparken cebinizden çıkacak olan masraflar bunlar. Bu videodaki nokta tamamen şuradaki detaylar üzerine olacak. Belirli bir ürün üzerinden gideceğiz. Bu ürünü sattığınızı alıp da sattığınızın hesabını yapacağız kısaca. Bu ürünü ucuz bir ürün olmasını isteyeceğim. Ucuzdan kastım çok da ucuz değil. Bu ürünün üzerinden gidelim. Bu ürün taco holder diye geçiyor. Sizin bu ürünü satacağınızı varsayarsak Çin'den mal ettiğinizi falan hepsinin hesabını güzel bir hesap yapıp siz yeni bir satıcı olarak bu ürüne girersiniz eğer kar edebilir misiniz, edemez misiniz? Buna bakacağız şimdi. Bakın, ürün iyi bir ürün mü, ürün satılır mı satılmaz mı demiyorum. O apayrı bir konu. Ama ürünün arkasında gerçekten kar bırakır mı bırakmaz mı? Biz buna bakacağız. Bu ürün için Amazon FBA, Fulfillment by Amazon Revenue Calculator, Google'a bunu yazdığınızda bu calculator, yani Amazon'un kendi yaptığı hesap makinesini siz de bulabilirsiniz. 16.95 ürünü satacağımız fiyat olduğunu varsayalım. Neden? Çünkü bu adam da 16.95'e satıyor. Ürünü 2 dolara Çin'de mal ettiğimizi varsayalım.
2 dolar buraya yazdık, yeniledik. 1 dolara da bu ürünün Çin'den çıkıp da Amerika'ya gelme masrafı olacak arkadaşlar, değil mi? Calculate'e bastığımızda %35 bu üründen net karınız var diyor. Yani 16.95'in %35'ini kazanırsınız diyor. Yani ne kadar? Bir ürün satışından 5.95 kazanırsınız diyor. Her şeyi çıktıktan sonra. Ürün maliyeti, her şey, Amazon maliyeti, cost of product maliyeti. Şimdi biz bunun biraz detayına inmemiz gerekiyor. Neden detayına ineceğiz? Çünkü bunun içerisinde reklam maliyeti yok arkadaşlar. Siz bu ürünü satabilmeniz için reklam yapmanız gerekiyor. Amazon'a bir ürün girdiğiniz zaman o ürün direkt satılmıyor. O üründe reklam yapacaksınız. Amazon'a ilk girenlerin yediği darbe zaten bu. Adam zannediyor ki ürünü koyduğu anda satış gelmeye başlayacak. Yok öyle bir dünya tabii ki de. Öyle olsaydı zaten herkes Amazon'da ürün satmak için her şeyini verirdi. Ancak öyle bir dünya yok. Reklam yapman lazım. Amazon'un yaptığı güzel trickler zaten burada devreye giriyor. Reklam işi nasıl işliyor? Buna geleceğiz şimdi. İşin detayına. Şimdi %35 net karınız var. 2.54 dolarlık bir referral fee var. 16.95'in %15'i 2.54 eder. Ondan sonra 6.46 da sizin fulfillment cost'unuz var. Yani Amazon FBA yapmanız, bunun içine depolama da dahil, ürünün çıkıp da müşteriye gitme parası da dahil. Bunların hepsi için Amazon sizden 6.46 kesecek. Bu neye göre hesaplıyor? Ürün ağırlığına, maliyetine göre hesaplıyor. Şimdi biz bunun üzerinden gittiğimiz için unit weight 2.14 poundmuş bu. Ve büyüklüğü de burada yazıyor. Ona göre hesapladı bunu ve buraya bize verdi. Seller proceeds, yani size ne kadar kalıyor? 7.95 kalıyor diyor Amazon. 7.95'ten 2 daha çıkmanız gerekiyor. Neden? Çünkü ürünü mal ettiğiniz parayı çıkacaksınız. 5.95 kaldı, değil mi? Tamam, hesap yavaş yavaş oturuyor. Reklamlara geldik. Ne kadar tutacak bu ürünün reklamları? Amazon'da genel bir şey vardır. Bu ilk ürün çıktığınızda, ilk ürünü launch ettiğinizde %25'i en az ürünün reklamlarını harcarsınız arkadaşlar. Bu genelde %40'ı da bulabilir. %35, 40, 45 bu rakamları bile bulabilir. Biz %30'dan gidelim, olur mu? Neden? Çünkü ilk launch ettiğinizde %30 iyi bir senaryo olacaktır. Her sattığınız ürünün %30'u reklamlara gidecek arkadaşlar. Reklamlara bu paranın gitmemesini önleme şansınız yok. Amazon'da reklamsız ürün satabilme gibi bir şansınız yok arkadaşlar. Ürün satmak için reklam yapmanız gerekiyor. En son olarak ürünün ana olayına gelelim. 2 dolara ürünü aldınız. 1 dolara ürünü Çin'den Amerika'ya yolladınız. 16.95'e sattığınızda çıkacak olan masraflardan birisi 2.54, %15 referral fee dediğimiz rakam, 6.46 Amazon'un sizden depolama ve kargolamaya keseceğim rakam. Sizin karınız 5.95. 5.95 dolar her satılan bir üründen kar edeceksiniz. Tamam, peki bu reklamı saymadık ama bu ürün için reklamı saydığımızda bunu 0.35 ile çarpmamız gerekir. Reklam maliyetine ne kadar gideceğini bulmamız için. Yani 5.95 çarpı 0.35 dediğimiz zaman 2.08 reklamlara gidecek arkadaşlar. Yani 5.95 eksi 2.08 dediğimiz zaman Sizin bir üründen karınız 3.87 olacak. Bir üründen karınız 3.87 ise eğer siz ne kadar satarsanız ayda gerçekten güzel bir kâra dönüşebilir. Şimdi bu durumda şuna bakmak gerekiyor. Siz bu üründen kaç tane almanız gerekecek ilk alışta ve kaç tane alırsanız 3'e alabilirsiniz bu ürünü. Hemen ürünün satışlarına bakıyoruz arkadaşlar. Bu adam ayda 2149 adet satıyor. Veriler bu yönde gidiyor. 2149 adet sizin de satmanız lazım ki bu adamla kapışabilirsiniz en ön sayfada arkadaşlar. Yani sizin bu üründen 1500 tane almanız gerekecek. Bu 1500 taneyi almanız çarpı siz 3'e aldığınızı varsayarsak cebinizden böyle bir rakam çıkması lazım ki siz bu adamla kapışabilirsiniz ve iyi karlar edebilirsiniz arkadaşlar. Hadi diyelim iyi iyi senaryoyu çizelim. 1000 tane. 1000 tanesini bile aldığınızda sizin cebinizden 3000 dolar çıkar arkadaşlar. Ha şimdi ben 500 tane alayım koyayım, 300 tane alayım koyayım dediğinizde şurası artacak bir kere. Neden artacak? Çünkü rahat rahat hareket edemeyeceksiniz. 500 tane ile 300 tane ile rahat hareket edemeyeceksiniz ki 500 tane bile alsanız cebinizden 1500 çıkacak. 300 tane de aldığınızda hiç rahat edemeyeceksiniz. Çünkü bu adamlar günde 50 tane satan adamlar. Bu ürünün içerisinde çok fazla rekabet var. Bu rekabetin arasında sizin tutunmanızın imkanı yok. Hemen stok bitecek. Ve o stok bittiğinde yani siz reklamları yapmaya başlarsanız eğer ve bu reklamlarla satış gelmeye başlarsa o stok hemen biter. 300'lük stok hızlı hızlı biter. Çünkü günde 50 tane satmaya başlayacaksınız. Bir hafta sonra tekrar söylemek gerekecek. O da yetişmeyecek. Stok bitecek. Tekrar en baştan başlamak zorunda kalırsınız. O yüzden fazla bir miktar almanız gerekecek bu üründen. Çünkü ürün ucuz bir ürün arkadaşlar. Bu yüzden ucuz ürünlere girmek kötü diyorum. Stok sıkıntısı yaşamanız daha muhtemel ucuz ürünlerde. Ucuz ürünlerde yapmanız gereken şey daha fazla söylemek ve rekabeti olan, satış olan, istek olan bir piyasanın içerisinde fazlaca söyleyerek onlarla kapışmak. Daha pahalı ürünlerde ise daha az söyleyebilirsiniz ama ürün pahalı olduğu için genel olarak gene yatırıma ihtiyacınız olacak. Bu yatırımlar ne kadar olabilir? Ben buna 2000 dolar ile, ki 2000 bile bence biraz az ama başlanabilecek bir rakam bence. Ben 3000 derim genelde. 5000 arası bir rakama Amazon'da başlayabilirsiniz FBA için arkadaşlar. Ben bu rakamları öneririm. Ben de başlarken bu şekilde başlamadım. Ben de buna yakın rakamlarla başladım. Şunların arasında rakamlarla. O yüzden sermayesi olmayan arkadaşlar, 700 dolarım var, 800 dolarım var diyen arkadaşlar, size söylüyorum, ucuz ürünlerde de piyasada tutunamazsınız. Pahalı ürünlerde de tutunamazsınız. O yüzden çabalamayın. Gidin başka bir iş yapın. O işte çabalayın. Para biriktirmeye bakın. Ondan sonra bu tarz işlere daha büyük, gerçekten Ticaret yapacağınız stresli işlere odaklanmaya başlayın. Bu yüzden zaten insanlara şu anda eBay dropshipping gibi bir işi öneriyorum. Çünkü eBay'de çok hızlı bir şekilde başlayıp da hemen satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bizim öğrencilerimiz arasından ilk haftada satışını yapan onlarca kişi oldu şu ana kadar. 2 günde satış yapan insanlar oldu. 140 dolara sattığı bir üründen 40 dolar, 50 dolar kar eden insanlar oldu. Bu yüzden böyle böyle paranızı biriktirebilirseniz eBay gibi daha farklı Etsy gibi yerlerde hızlı hızlı satış yapıp bu satışlardan yüksek karlar kazanıp da ayda 10 tane bile satsanız bir ayda güzel bir para biriktirmiş olacaksınız. Bu paraları biriktirmeye bakarsanız eğer ondan sonra daha ciddi bir işe atlamanız gerekiyor. Ama şu anda benim Instagram'a koyduğum Amazon satışlarına aldanıp da bu tarz işlere istekli olmayın. Çünkü benim 10. bölümümle sizin 1. bölümünüz aynı değil. Ben de kendimi ayda 1 milyon dolar yapan adamla kıyaslamıyorum. Çünkü bu girişimcilikte yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Bu hatayı yaptım daha önce ve güzel bir hata değil. Sonuçları iyi olmuyor. Kendimi ayda 1 milyon dolar yapan bir adamla kıyaslarsam eğer onun gibi davranmaya çalışırım. Ona özenirim ve bir yerde çakılırım. Çünkü o oraya elini kolunu sallayarak gelmedi. Ben de gidemem oraya o şekilde. O yüzden siz de birinci bölümdeyseniz eğer birinci bölümün yapması gerekenleri yapın. 10. bölümü değil. Bu söylediklerimi de umarım yanlış anlamazsınız. İyiliğinizi istediğimden dolayı FBA yapacak insan ticarette tecrübesi olan, özgüveni olan ve cebinde parası olan adam olması gerekiyor. Bu konuda gayet netim arkadaşlar. İstediğiniz insana da bunu tekrar danışabilirsiniz. Ancak doğrular bu yönde. Hesapları çok net bir şekilde karşınıza koydum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E-ticaret, Amerika'da yaşam, girişimcilik ve teknoloji maceralarımıza devam edeceğiz. Görüşürüz.